Arkadaşlar herkese iyi günler. Şimdi sizlere yapmış olduğum bir aparatı anlatacağım. Bunları niye anlatıyorum? Amacımız kimseye ustalık yapmak değil, sadece bir yol göstermek. Yani daha iyi nasıl olabilir babında diyelim. Şimdi yeni bir oksalik aparatı yaptım. Bu şekilde bir aparatı var. Üstten yaylı. Şimdi bunu ilk önce oksalik asitten başlayalım. Toz oksalik asit piyasada en ucuz, yani varroa mücadelesinde en ucuz olarak kullanılan bir malzemedir. Piyasada bir sürü malzeme var. Ben dikkat ediyorum. Çok ilaç soruluyor. Yani her yapılan ilaca tabiri caizse balık gibi atlanıyor. Ama halbuki ellerin altında böyle bir malzeme var. Arıcılarımız tarafından çok tercih edilmiyor. Sebebini de bilmiyorum. Bugün piyasada yapılan çoğu ürün ya böcek ilacıdır, içeriği kimyasaldır. Ya içeriğinde etken madde olarak asit grupları vardır ya da aromatik yağlar, yani aromatik bileşenler, işte timoldür, nanedir, kekiktir. Bunların hepsinde zaten timol malzemesi ana etkendir. Bunlar vardır. Timol zaten arada kullanılması gereken bir malzeme. Bunu zaten her zaman söylüyoruz. Şimdi yapmış olduğum aparattaki bu şekilde yaylı, içerisinde bir sistem var. Şimdi bunu bu şekilde oksalik asitimize bastırıyoruz. Bu tam 2 gram alıyor arkadaşlar içerisine. Ben dozajladım. Bunun burasına bir ayar vidası yapacaktım ama acelem var. Yani iş yerinde tek başıma çalışıyorum. Çalışanım az. O yüzden bu şekilde tasarladım. İçeriden ayarladım. Artık inşallah bunu bir kullanalım. Sonra tekrar daha iyisini yaparız. Bu şekilde yaya bastığımız zaman düşüyor. Bakın. Yaya bastığımız zaman düşüyor. Olayımız tamamen bu. Basıyoruz. İçerisine topluyoruz. Yaya bastığımız zaman düşüyor. Şimdi aparatımız bu arkadaşlar. Bunu ben kendim yaptım. Bu kovan malzeme havalı tabancaların karbondioksit gaz tüpü küçük. Onu kullandım. Üstünü tornada kestirdim. Bunu tornacı bir arkadaşıma sistem anlattım, yaptırdım. Bildiğimiz bir boru. Kısa. Kısa olmasının sebebi dolma yapmasın diye. Ucunu ezdik. Bu da filtre sacından, borudan bir muhafaza yaptım. Hani ateş dağılsın, arıya etki yapmasın diye. Gerçi ben arka taraftan yapıyorum kolonileri. Arka tarafta deliğim var. Şimdi arkadaşlar bunu bu şekilde bastırıyoruz. İçerisine doldu oksaliğimiz. İlk önce ilk yapmamız gereken şey bunu yakmak.
Neden ilk önce yakıyorum? Çünkü borunun ısınması lazım ki donma yapmasın. Şimdi bunu yaktıktan sonra rüzgar tersimde, maskem yok, maskem sanayide. Bunu takıyoruz arkadaşlar. Ve sadece tek yapmamız gereken yaya vuruyoruz. Şu anda buharlaşmaya devam ediyor. Gayet güzel bir buharlaşma var. Yeterlidir yani bir koloniye yeterli olacak şekilde. Bu bittikten sonra çıkartıyoruz. Tekrar kaldırıyoruz ve tekrar takıyoruz. Tekrar vuruyoruz. Hepsi dozaj şeklindedir. Bu tüpe küçük diyenler çıkacaktır. Bu tüpü ben denedim arkadaşlar. 50 tane kovana gidiyor. Yani ben arılarımda uygulamadım. Çünkü arıların mücadelesini bitirdim. Salkıma kadar devam edeceğiz. Evet. Tekrar yapıyorum. Yani bu şekilde doz doz denedim. 50 kovandan fazla gidiyor. Ve hala da devam ediyorum aynı tüple. Gördüğünüz gibi buharlaşmayı yapıyor. Gayet rahat, pratik, taşıması kolay. Ben biraz üşengecim bu konularda. Koca tüple gezmek istemiyorum. Evet, şu anda asitimiz bitti. Bunu çıkartıyoruz. Kapatıyoruz. Gayet güzel bir malzeme oldu. İnşallah güvenle kullanacağız. Tüp olay çok iyi. Alıyorsunuz, değiştiriyorsunuz. Taşıma derdiniz yok. Bu yönden çok iyi. Neden toz oksali tercih ettiğimi söyledim sanırım. Çünkü piyasadaki en ucuz, en etkili malzemelerden birisi. O yüzden toz oksali tercih ediyoruz. Aslında bütün varroa malzemeleri, yani ilaç olarak satılan, premix olarak satılanların hepsi varroa'ya etkili. Yalnız sorun şurada. Bence kullanılan materyal değil, zamanlama ve tarih önemli. Yani bir arıcı varroa'nın çok döküldüğüne değil, az döküldüğüne sevinmesi lazım. Ama genelde Türkiye'de çok dökülen varroa olduğu zaman başarılı sayılıyor. Halbuki çok dökülüyorsa bir varroa senin zamanında uygulama yapmadığını gösterir. Allah'a şükür belli bir zaman, yani bir 10-12 yıldır varroa ile ilgili bir sorunum yok. Çünkü kendime bir takvim hazırladım. Her sene aynı tarihlerde mutlaka yapmaya çalışıyorum. Bunu yaptığınız zaman zaten varroa ile ilgili bir sorunuz kalmıyor. Buradaki videoyu çekmemdeki amaç da bilgilendirme olsun. Belki kafanıza bir Canlanma olur. Siz de kendinize bu şekilde ürünler yaparak maliyetinizi biraz daha aşağı çekebilirsiniz. Benim gücüme gidiyor yani 3 kilo 5 kilo malzemeye 500 lira 1000 lira para vermek. Çünkü içeriği zaten bu veya timol. Başka bir şansı yok. Bu kadar. Yani diyeceklerim bu kadar. Herkese iyi akşamlar dilerim. Kolay gelsin.